Asım. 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 Hadi kalk oğlum. Hadi kalk okul hadi. Hadi kalk oğlum hadi. Hadi Asım. Hadi okula gidiyoruz. Asım. Hadi kalk hadi. Hadi kalk. Asım hadi kalk. Erken yatmıyorsun bak. Gene aynı şeyleri yapıyorsun bana. Hadi Asım. Asım hadi oğlum okula geç kalıyoruz. Asım hadi. Hadi kalk oğlum. Asım. Asım açsana gözünü oğlum. Asım. Kalksana oğlum hadi aç gözünü.
Korkuyorum ya.
Adamı böyle çekerler işte. <laughs> Bunu Ergün öğretmene delil olarak göstereceğim.